İşte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye geldiğinde herkesin hep birden söyledikleri Tala'il Vedru Aleyna diye bir ilahi vardır biliyorsunuz. Yani bir şiir aslında o. Vardır. Nedir o? İşte ay doğdu üzerimize, dolunay doğdu üzerimize veda tepelerinden diye devam ediyor. Şimdi Peygamber Aleyhisselam gündüz vakti geliyor. Gündüz vakti geliyor ve oradaki sahabe yani Medine'deki halk dolunay doğdu üzerimize diye şiir söylüyorlar. Aslında bir gariplik yok mu bu işte? Yani biz mesela bir insanı çok seversek ve o insanın gelmesinden çok memnun olursak deriz ki güneş doğdu üzerimize deriz. Ama onlar dolunay doğdu üzerimize diyor. Neden? Çok basit bunun nedeni. İşte dil meselesini bilince anlaşılabilir bir konu. Nedir o? Çöl bölgesinde güneş olumsuz bir kavramdır. Çünkü orada güneş yakıcılığı, kuraklığı, susuzluğu ifade eder. Orada ay olumlu kavramdır, dolunay olumlu kavramdır. Çünkü serinliği ifade eder. Onlar için bir lütuftur serinlik. Çöldeki insan için lütuf serinliktir. Ama mesela bizim gibi ılıman bölgelere, kuzey bölgelere giderseniz orada ise aynı mana ifade eden, yani üzerimize büyük bir şeref geldi, büyük bir lütuf oldu anlamına gelen kelime güneş doğdu üzerimize diye ifade edilir.